Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu an eve, sıkı, eve tıkıldığımız dönemlerde, korona döneminde oynayabileceğiniz on adet mükemmel oyundan bahsedeceğim. Bu on oyundan e, oyunları daha doğrusu e, Steam'den e, orijinal bir şekilde indirebilirsiniz veya başka bir yerden, işte nereden, her neyse. Ama bunları işte benim param yok veya verebilecek bilgisayar verebilecek param yok diyorsanız benim kanalımda Zona anlatım videosu var. Zona anlatım videosuna girin. Zona'yı indirin. Zona'yı nasıl indirdiğimi anlattım orada. Sonra Zona'ya girin. Bu oyunların hepsi Zona'daki arama yerine yazıldığında çıkan oyunlar. Ben zaten açıklama kısmına bu video bu oyunların ismini sırayla yazacağım. Bunlar C T R L C yapıp Zona'ya girip C T R L V yapmanız yeterli olur. Evet, e, şimdi ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi karşınıza videoyu koyuyorum. Video The Evil Within iki Trail e, iki bin on yedi E üç videosu. E, duyduğunuz gibi oyunumuz The Evil Within iki. Resident Evil'lardan bıktınız mı? Resident Evil altıyı oynadım e, yakın zamanda. Berbat e, geldi. Yani Resident Evil'ın son oyunlarını hiç beğenemiyorum. E, şöyle diyeyim. Resident Evil'lardan bıkmış biriyseniz The Evil Within'i açın ve oynayın. Yani gerçekten emir gibi gelebilir ama açın ve oynayın. Siz Resident Evil dördü sevmiş biriyseniz gerçekten bu tadı tatmışsınızdır. Tadı devam ettirecek bir oyun. Gerçekten zorluklarla baş etmenizi sağlıyor. Ara sahneleri gerçekten çok güzel. Japon bir, Japon bir yapımcı tarafından yapılmış olmasına bakmayın. Gerçekten enfes bir oyun. Çıtırlık bir korku oyunu atmak isteyenlere e, ve de çok korkmak istemeyenlere önerilecek bir oyun. Evet, şu anda izlediğiniz intro, yani bu videoyu izleyen, oyun oynayan, oyunda uzaktan alakası olan çok kişinin ya hatta herkesin bildiği bir oyun Left four Dead iki. Left four Dead iki e, neden koydum Left four Dead ikiyi? E, çünkü arkadaşlarınızla bağlanıp oynayabileceğiniz bir oyun olsun istedim son oyunumuzda. E, gerçekten kaliteli bir oyun. dört kişilik co-op halinde girebiliyorsunuz veya işte tek başına oynamak istiyorsan da girip e, üç bot veya işte başka gerçek insanlar, tanımadığın insanlarla da oynayabiliyorsun bu oyunu. E, gerçekten güzel. dört kişilik co-op halinde oynanması en eğlenceli oyunlardan biri. Evet, şu anki oyunumuzda e, yine e, bir tür olarak bile hayatımıza geçebileceğini düşündüğüm e, futbol oyunları. PES olur, FIFA olur ama şu an en yeni size sunabileceğim e, futbol oyunu PES iki bin yirmi bir. Bana göre, tabii ki bana göre PES FIFA'dan kesinlikle çok daha iyi. Ee, onu söyleyebilirim.
Bunu bu türü sevenlere önerilir yani. Upgrade'i Steam'de ücretsiz bir şekilde var, indirebilirsiniz. Evet, şimdi karşınızda bu türü atlama, atladım, yanlışlıkla unuttum bu türü vermeyi ve bu türü sevenlerin çok fazla olduğunu da ben aklımdan bir ara çıkarmışım. Oyunumuz Age of Empires. Age of Empires'ın e, hiç sevmem. Strateji oyunu oynamayı da sevmem. Ama bu türü sevenlerin oynayabileceği şu an araştırabildiğim en iyi oyun bu. Age of yani Age of yani düzgün bir oyun yani herkes tarafından bilinir Age of Empires. Ee, güzel bir strateji oyunu. Bunu çok fazla uzatmayı bilmiyorum yani. Nasıl uzatabilirim ki? Oynanışını şu an görüyorsunuz. Çok güzel bir strateji oyunu. Strateji sevenlere bu dönemlerde önerilir. Evet arkadaşlar, şimdi size bir diğer oyunumuzu tanıtıyorum. Şu anda görüntüsünü görüyorsunuz. iki bin on dokuz yılında çıkmış A Plague Tale Innocence. Gerçekten çok güzel bir oyun. İki tane kardeşimiz var. Ee, diğer kız kardeşin adını şu an unuttum ama küçük kardeşimizin adı Hugo. Bu kız kardeşi de onun ablası sayılabilecek yaşta bir büyüklükte. Şimdi bu ablası Hugo ile çok e, bağlantıları var tabii kardeşler, ancak çok görüşemiyorlar. Çünkü Hugo hasta ve ailesi ona daha çok yakınlık duyuyor. E, onunla daha çok ilgileniyor. Ancak e, bu kardeşi bir gün bir yere götürmek zorunda kalıyor Hugo'yu ve ablasıyla birlikte deney, deneyimi başka bir oyunda hiçbir tadını alamayacağınız bir deneyim yaşıyorlar. O, oyunda e, böyle Heroes of Newerth'daki baba kız ilişkisi gibi değil veya God of War'daki bir e, baba oğul ilişkisi gibi değil. Daha değişik, daha orijinal, daha marjinal bir ilişki ve bu ilişkiyi daha hiçbir oyunda bu eşsiz deneyimi bulamayacağınızı düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza geçtik. Üçüncü oyunumuz Superhot Mind Control Delete. Gerçekten Superhot'ı oynadım. Ee, Mind Control Delete'de çok yakın zamanda oynadım. Ee, ve şunu söylemem gerekiyor ki Superhot oyunu devam gelebilecek bir e, potansiyeli var. Oyun gerçekten çok kaliteli. E, Superhot'ı size kısaca tanımlamam gerekirse zaman sizsiniz. Zaman size göre hareket ediyor. Mesela siz durduğunuz zaman zaman da yavaşlıyor. Siz hareket ettiğiniz zaman zaman da ona göre şekilleniyor. Bu şekilde karşınızdaki düşmanları alt etmeye çalışıyorsunuz. E, tabii ki oyun çok zor, çok zor bir oyun değil. E, ancak şöyle bir şey var ki bazı düşmanlar sizin tek hamlenizle ölmeyebiliyor. Mesela yumruk atarsanız onlar mesela tek hamlede ölmeyebiliyor. Ancak siz tek bir yumruk bile yerseniz direkt e, yere yüklüyorsunuz. Ama zaman sizin elinizde. Zamanı bükebiliyorsunuz ve bu şekilde eşsiz bir oyunu karşınızda buluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anki oyunumuz şöyle ki oyunumuz Mafia Definitive Edition. Bildiğiniz gibi e, bu videodan bir buçuk ay önce mi çıktı, iki ay önce mi? Çok daha çok daha taze yepyeni bir oyun. Mafia Definitive Edition bildiğiniz gibi e, bir remake, remastered olmaz, remake olur. E, Mafia biri gerçekten e, bazı kontrollerini güzelleştirmişler. Bazı kontrollerini düzgünleştirmişler ve enfes grafiklerle bize sunmuşlar. Gerçekten şunu söylemek gerekirse Mafia Definitive Edition gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, gerçekten hikayesiyle sürükleyici, çatışmalarıyla mafya oyununu ön almış. Hiçbir zaman da Mafia biri e, tamamen elden bırakmıyor. E, bu oyunda size e, şiddetle öneriyorum. Evet arkadaşlar, şu anki oyunumuz Hollow Knight. Hollow Knight nasıl bir oyun? Hollow Knight bir platform oyunu. Ee, platform dediysem böyle basit bir platform oyunu deyip geçmeyin. Dark Souls gibi zor olmayan ancak böyle çok basit de olmayan bir oyun. Bazı anları sizi çok sinirlendirebilir, sizi çılgına döndürebilir. Hatta oyunun ilk başında on kere ölüp en başına döndüğümü hatırladığımı söyleyebilirim. Ancak şunu söyleyebilirim. Sakin kafayla tok tok oynarsanız oyunda hiçbir sıkıntı yok. Oyunu çok rahat bitirebilirsiniz. Yaklaşık otuz beş saat sürüyor oyun. Ee, ancak böyle yanınıza oynarken her saatinde şöyle her zaman üç saat üç saat aralıklarla seanslarla oynanacak. Bir yanınıza patlamış mısırınızı, bir yanınıza içeceğinizi, Lipton'unuzu, kolanızı alacaksınız. Arkanıza yaslanacaksınız. Tok tok yavaş yavaş sakin sakin oynayacaksınız. O zaman geçebil- geçemeyeceğiniz hiçbir bölüm yok. Bosslarda böyle bir eliniz patlamış mısırda olmasın. Onu da uyarısını yap. Evet, bir diğer oyunumuzda Ubisoft'un şu aralar içine ettiği oyunlardan biri olan Far Cry serisi. Far Cry serisinin bence en iyi oyunu. E, Far Cry üç tartışılır. Biri der Far Cry bir daha güzeldi. Biri der New Dawn güzeldi. New Dawn'a güzel diyenle aram yok. Onu da söyleyeyim. Far Cry üçten sonra Far Cry dört çıktı. Hiç sevmedim. Primal çıktı. Hiç sevmedim. beş çıktı. Hiç sevmedim. New Dawn çıktı. Hiç sevmedim. Son dört oyunu Far Cry'nin gerçekten iğrençti. Özellikle New Dawn yani aynı oyun yapıyor. Gidiyor bir sene içinde Far Cry'a. Far Cry'la Call of Duty her sene çıkıyor diyorsun, tamam mı? Call of Duty her sene çıkıyor ama Call of Duty'de hikaye olmak zorunda değil. Yani hikaye o kadar baskın değil. Silah sık geç, silah sık geç üstüne kurulu. Hikaye var, tamam, hikaye yok demiyorum ama Far Cry'ın amacı neydi? Hikaye olmasıydı. Hikaye var. Bir ada tasarlıyorsun. Mesela gidip Ya Crysis ya Crysis bence üç, iki, bir, iki, üç. bir zaten güzel. iki ve üç oyunda bence Far Cry'e göre kat kat daha güzel. Bunu söyleyebilirim ama diyeceksiniz ki benim Far Cry tadım canım çekti. O zaman açın üçüncü oyunu. İndirin zonadan oynayın diyeceğim başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuza gelmek gerekirse bir diğer oyunumuz strateji sevenler için Desperados. Desperados üçün e, gerçekten çok severim. Neden severim? Bu tür e, çok fazla yaşanmıyor artık. Yani çok fazla oyun çıkmıyor bu aralar. Şu an çıkan en yeni oyun gördüğünüz gibi Desperados üç. Birkaç yıl önce Shadow Tactics diye bir oyun çıkmıştı sanki. Ben o oyunu da oynadım. O oyun da bu türe şeydi. Ama bu türü bana tanıştıran ilk oyun Commandos e, oyunudur. E, Commandos oyunu e, oyunun mantığı şöyle arkadaşlar. Sizin emrinize birkaç tane e, adam veriliyor. Bu adamları düzgün bir şekilde, e, kademeli bir şekilde yönettiğiniz zaman e, bütün herkesi öldürüyorsunuz. Yani size verilen görevleri tamamlıyorsunuz ve sonuç, sonunda da e, mutlu oluyorsunuz. Yani ne diyebilirim ki? Güzel bir oyun. Doc Miko var gördüğünüz gibi. Hector var. E, Doc Miko'nun özelliği iğne atabiliyor. Zehirleyebiliyor. Hector'un özelliği ağır abimiz, balta gibi şeyler kullanıyor. E, Kate var. Kate'nin güzelliğiyle düşmanları etkileyebiliyor. Bir süreliğine kontrolü altına alabiliyor. Ve şunu söyleyebilirim ki oyun gerçekten güzel bir oyun. E, şiddetle öneriyorum. Bildiğiniz gibi ilk e, sahnemizde de e, like, şimdi de abone ol. E, videomuz bitti. Size bence çok güzel olduğunu düşündüğüm e, on adet oyun gösterdim. Bu oyunlardan beğendiğinizi oynarsanız e, az da olsa şu sıkkınlığınızı biraz geçirmiş olursam ne mutlu bana. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.